Taslar işte.
Şuradan başla.
En baştan.
Bu opal taşı.
Bu opal tası. Bu yandaki harita işte. Bu yandaki tas ne ismi? Bilmiyorum. Sosunda ben bu tasın ismini bilmem. Bunu da. Bu tastaki noktalar aslında yakut hiç sanmayın. Bu yakut olmadığını. Bunlar yakut monsu kaparlıyor.
Ne düştü?
Bir şey değil.
Kutu. Şu ne?
Bu tas neydi? İsmi neydi?
Malakit.
Malakit tası. Bunun ismi Kapan Gülü. Dünya tası bunun ismi. Kapan Gülü. Bildiğiniz bilgilere yollayın. Bu tas.
Bu.
Bunu da anlatmadık. Dünya tası. Bu dünya tasına benzeyen bir tas ama dünya tası değil. Bu dünya tasına benziyor ama değil. Siz de öyle sanmayın bundan bulsanız.
Bu.
Bu tasın ismini bilmiyoruz. Güzel bir tas içinde. Bunlar da güneş tasları. Yani bunlar güzel bir taslar. Bunlar kristal.
Hı?
Bunların ikisi kristal. Zor manzaralarda bulduk. Bu da sans kristal. İsmi sans kristal. Gerçek ismi sans kristal. Böyle parlaktır. Bu da mizbun tası.
Bizmut.
Bunların hepsi de kuvars. Bunlar değişik türde kuvarslar. Bu da beyaz kuvars. Bunlar aslında sarı. Aynı şeye gel. Bunlar aslında sarıydı ama bunların rengi gitti. Bu da inci. Turuncu inci. Dediğim gibi inci. Bu kahverengi tası. Bizi bulayım bu denizin taslarının olduğu yerde bulunur. Gemilerin. Bu tas sitrinler. Aa, dur buraya gel. Bunlar göl. Bunlar su daması tasları. Bunlar da sitrinler.
Hı hı.
Bu tasını henüz bilmiyoruz. Güzel bir tas yendi. Bu tas kuşların oynadığı bir tas işte.
Hı hı.
Bir tas işte. Kuşlar bununla oynuyormuş. Bu tas Osten tası. Bu zümrüt. Bunları ayna tası. En etkilendiğiniz taslar bunlar. Safirler.
Yorumlara yazın en çok hangisini beğendiniz. Bir de bu var. Bunlar taşların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bunlar da yakutlarım. Bu kristaller. Bunlar hepsinin kristal. Buraya git. Bunlar işte roman taşlar. Şimdi bunları size söylemiştik. Ve taş maceramız bitti. Abone olmayı unutmayın.